Yüzden geriye doğru 9-9 sayar mısın?
100'den sonra 90, 80,
9-9 ineceğim abi.
9 9 ineceğim. 101.
Sarışın mı esmer mi? Vallahi esmer daha iyi olur. Esmer severim vallahi.
Sarışın mı esmer mi?
Kızıl. Daha güzel, daha değişik. Kızıl kızıl güzel olur.
Benim için fark etmez yani. Kız olsun yeter yani.
Abi atalarımızın dediği gibi sarışının adı karıştırdık abi. Fark etmiyor ya.
Bacadan böyle pat diye Noel Baba düşse bıyıklı sakallı böyle geyikleriyle ne yaparsın?
Bacamız olmadığı için düşünemiyorum, bilmiyorum.
Teyze sen de bizi trolledin ya.
Öyleyim ben.
<laughs> Yılbaşı günü ailecek evde oturuyorsunuz böyle çekirdek çitliyorsunuz. Böyle Noel Baba düştü bacadan, ne yaparsın?
Kaldırırdım.
Gece partisini düzenlerim onu. <laughs> Allah. Hediyesini önce açarım, o üzerinde denerim.
Allah belanları versin. Sevmiyorum çünkü.
Karşı cins deyince bizim aklımıza ne geliyor? Benim hiç sevgilim olmadı. Benim hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Karşı cins deyince aklıma bayan geliyor. Hayvan geliyor. Yani canlı varlıklar geliyor aklıma.
Abi ne kadar borcun var?
Abi saymaya kalksam sayamam ama ne kadar banka varsa hepsinde borcum var. Toplasan 10 banka olsa 10'ar lira koysan 100 lira vardır. Sende varsa versene.
Vallahi bende de yok.
Vallahi yok. Ama sen verirsen, arkadaşlar verirse 10'ar lira 10'ar lira 30 lira 3 bira parası çıkarım.
Teşekkür ederiz.
Ne oldu? Bira parası da geliyor.
Çok borcum var. Kime? Allah'a.
Benim borcum yok, hayata borcum var.
Hiç yok. Ya adamlar bir şey dağıttı, kredi kartı. Sanki buna para ödemeyeceklermiş gibi. Ne kadar yükledilerse yüklediler, yüklediler. Para ödemeye gelince maaş yetmiyor, yetmez tabii. Ne olacak? Ondan sonra kredi kartı mağdurları. Şöyle şeyler.
Kudüs neresidir?
Bilmiyorum. Bilmiyorum abi. Bilmiyorum.
Kudüs, Mekke'de bir yerdir.
Kudüs neresidir?
Kudüs, <laughs> Kıbrıs'tan Mekke'de böyle. <laughs> Hiç alakam yok.
Kudüs neresidir?
Orta Doğu. Ben buradan tamam mı Donald Trump'a mesajlarımı tamam mı yolluyorum. O akıllı olsun, otursun oturduğu yerde. Sayın Trump, Sayın Trump akıllı ol, efendi ol, otur oturduğun yerde. Ateş olsan da kendini yakarsın. Dünyaya hükümdar olamazsın Sayın Trump. Akıllı ol, efendi ol. Amerika kim ya? Amerika ağzı kokmuş. Amerika kimin köpeği ya? Sen kimsin ya? Amerika akıllı ol, efendi ol.
Kudüs yani bizim başkentimiz gibi bir yer yani. Yani orası bizim ana merkezimiz.